Kronik böbrek hastalığı tüm dünyada ve ülkemizde önemli bir halk sağlığı sorunudur. Hipertansiyon kronik böbrek hastalığına yol açan ikinci en önemli nedendir. Beslenme alışkanlıkları ve yaşam tarzı hipertansiyon gelişiminde ve etkilerinde temel oluşturmaktadır. Günlük tuz tüketimi dört altı gram arasında önerilmektedir. Silme tatlı kaşığı ya da tepeleme bir çay kaşığı tuz bu miktara denk gelmektedir. Günlük tükettiğimiz içecekler ve yiyeceklerdeki tuz bu miktara dahildir. Ülkemizde yapılan toplumdaki tuz tüketimini ve hipertansiyon ilişkisini araştıran Saltürk çalışmasında günlük tuz tüketiminin on sekiz gram olduğu tespit edilmiştir. Soya, ketçap, hardal gibi soslar, cips ve atıştırmalıklar, tüm mineralli içecekler, kuru yemişler, hazır gıdalar, ekmek, kahvaltı gevrekleri ve restoranda tükettiğimiz yemekler günlük tuz tüketiminin yüzde seksenine kaynak oluşturmaktadır. Sonuç olarak yemek hazırlarken tuz tüketiminin azaltılması, masada tuzluk bulundurulmaması ve diğer tuz kaynaklarının azaltılması hipertansiyon ve kronik böbrek hastalığı üzerinde olumlu etkiler sağlayacaktır.